Eiji neden buraya geldi ki? Şimdi nasıl kaçacağım ben?
Guddan! Guddan! Guddan gözlerini aç. Guddan gözlerini aç. Guddan! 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 Guddan gözlerini aç Guddan! Guddan!
Aa! Bu inciler nereden geliyor böyle?
Bundan hoşlanmayacağını biliyorum. Ama başka seçeneğim kalmadı ki.
Seni istemedim. Sen de burada bilincim yok diye benden faydalanmaya geldin. Ne yapmayı düşünüyordun? Ayrıca sırılsıklamsın. Neden bu kadar ıslandın ki?
Yağmur yağıyor. Yani ben de ıslandım işte.
Yağmur mu?
Seni kurtarıyordum. Boş ver bunu. Sana bunu kim yaptı hemen söyle.
Guddan, sen iyi misin? Neden ikiniz de sırılsıklam oldunuz? Akşat ne oldu?
Biri Guddan'ı havuzda boğmaya çalışmış anne. Guddan sana bunu kim yaptı?
Kimseye Şivata'nın beni öldürmeye çalıştığını söyleyemem. Bu doğru olmaz. Çünkü eğer söylersem amca Şivata'yı asla bağışlamaz.
Guddan söylesene.
Bunu kim yaptı hatırlamıyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Kimsin sen? Hemen dışarı çık. Bize yüzünü göster.
Onu anlatmaya çalıştım ama beni dinlemeyi reddetti.
Bir dakika. Şiveta'nın neler planladığını biliyor muydun Lakshmi?
Ne? Hayır, Durga abla. O.
Sen ne cüretle Guddan'ı öldürmeye kalkarsın? Onu öldürerek başına büyük bir bela açacaktın. Ona yaptığın şeylere rağmen bize ismini bile söylemek istemedi. İkinizin arasındaki fark da bu işte. Akşat senin yerine Guddan'la evlendiği için yüce Tanrı'ma şükrediyorum. Sana inanamıyorum. Sinirden gözün dönmüş. Guddan'ı öldürmeye kalktın sen. Söyle, neden böyle bir şey yaptın? Söyle!
Sorulan soruya cevap ver ve bize dürüst ol. Ne cüretle kılık değiştirip de evime girmeye kalkarsın? Üstelik Guddan'a karşı bir de komplo kurdun. Bunun için ne kadar hapis yatarsın biliyor musun?
Bak Ece, yalvarıyorum. Lütfen onu hapse attırma. Biliyorum yaptığı şeyden sonra bağışlanmayı hak etmiyor. Ama bu kadar düşeceğini ben de tahmin etmemiştim. Ece bak, hapse girerse bütün hayatı mahvolur. Lütfen onu hapse attırma, lütfen. Lütfen Ece. Lütfen, lütfen onu hapse attırma Ece. Daha çok genç, lütfen. Yapma.
O büyük bir suç işledi. Ve suçlular da hapse tıkılmayı hak eder. Eğer zamanında buraya gelmeseydim Guddan ölebilirdi.
Ama ben çok iyiyim.
Ha?
Ve Lakshmi de haklı tabii. Şivata öfkelenmekte çok haklı. Ve ona yaptığım çok yanlıştı biliyorum, evet. Yani onu affetmek istiyorum. Ve onun da beni affedip olanları unutmasını diliyorum. Başka bir şey istemem.
Bu şekilde
Lütfen beni affet Guddan. Sen çok iyi birisin. Bir de az kalsın seni öldürecektim. Guddan lütfen beni affet.
İşte Guddan bu yüzden çok özel. Kesinlikle çok iyi biri. Oğlum seni hapse attırmadan önce gitsen iyi olur. Çık dışarı. Hemen çık.
onu kesinlikle hapse tıkacağım.
Dur. Lütfen yapma bunu. Yaşına baksana biraz. Bu yaşta acı çekmesine sebep olmamalıyız bence. Hem bizden özür diledi. Lütfen dinle beni. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmene hiç gerek yok.
Hey! Sana teşekkür etmeliyim. İnsanlar bize iyilik yaptığında onlara teşekkür etmemiz gerektiğini bana babam öğretti.
Teşekkür ettin zaten. Bitti mi şimdi? Ben sana iyilik yapmadım. Bunu her kim için olursa olsun yapardım.
Dur bekle. Neden bu kadar kibirli davranıyorsun? Sana teşekkür ediyorum. Seninle kavga etmiyorum. Biri sana teşekkür ettiğinde en azından kibar olmayı bil.
Sana nasıl kibarca yaklaşabilirim? Sen etrafta olduktan sonra insan nasıl kibar olabilir? İnsan nasıl sakin kalabilir? Senin yüzünden sinirlendim Guddan. Şiveta'yı affetmemin ne lüzumu vardı? Büyüklük taslamayı seviyorsun değil mi? Onu affetmemeliydin. Onun suçu var. Bir suçluyu affetmek büyüklük değildir, aptallıktır. Sana kesin gülüyordur şimdi.
Ama sen
Başkalarına karşı bu kadar nazik ve bağışlayıcı olmakla ne elde edeceksin? Onları affedersen insanların hatalarını tekrarlamayacağını mı düşünüyorsun? Hayır, asla. İnsanlar derslerini alana kadar hatalarını yapmaya devam ederler.
insanlara ceza verince doğru yola mı girecekler? Hayır değil mi? Yapamazsın bunu. Bence onları affetmek daha iyidir her zaman.
O kendini ne kadar suçlu hissediyordu görmedin mi? Bunun için üzgünüm ama sana katılmıyorum. Bence insanları sevgimizle ikna etmemiz gerekiyor. Ama sen her zaman çok katısın. İnsanlar bu yüzden sana kibirli diyor zaten. Kibirlisin.
Ben taş kalpliyim.
Evet. İşte bu yüzden çok katısın. Bu yüzden birbirimizden çok farklıyız. Bir konuda anlaşmamız gerçekten imkansız.
Bunu duyduğuma sevindim. İlk defa söylediklerin kulağa mantıklı geliyor Bayan Guddan Akşat Cindal. Bu konuda sana katılıyorum. Ortak bir nokta bulabilmemiz ya da birlikte olmamız mümkün değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.